Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Ben mi?
Evet.
Necati Şaşmaz.
Neden peki?
Hoşuma gidiyor adamın karakteri.
En sevdiğiniz dizi karakteri.
Hı hı.
Peki bize bir repliğini canlandırabilir misiniz? Yani en sevdiğiniz sahnesi veya hangisiydi?
Yok. Yok, yapamam. Mümkün değil.
Peki en sevdiğiniz sahnesi hangisiydi Necati Şaşmaz'ın?
Kafa kestiği.
Buyurun.
Kafa kestiği.
Şu an değişecek bir şey yok ki. Ne
Belediye başkanı olsaydınız Kayseri'de ilk neyi değiştirirdiniz?
Kayseri'de şu an her şey normal.
Peki ne yapılmasını isterdiniz yani ek takviye olarak?
Yapılmaz.
Yani şurada yapılsa daha iyi olur dediğiniz bir durum var mı?
Yok, şu an yok öyle bir şey.
Teşekkürler. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Hangi ünlüyle mi?
Keşke bununla.
Vallahi şu an aklıma gelmedi de.
Örnek aldığınız biri var mı yani? Veya hayran olduğunuz?
Hayır, Ebru Yaşar.
Neden peki?
Bilmiyorum, beğeniyorum sesini.
En sevdiğiniz parçası hangisi?
Şey ne o? Kehribar.
Söyler misiniz bize çok kısa?
Yok. <laughs> Kapat abi.
Kayseri'de gerçekleşmesini istediğiniz bir proje var mı? Keşke şu da, buyurun.
Var. Demir yolları.
Demiryolu.
Hızlı tren. Gelmedi niye?
İnanıyor musunuz gerçekleşeceğini?
Niye gelmem ya? Hemen olur mu? Geliştirecek inşallah. Senin bu Yozgat'a geliyor, buraya gelmiyor. Niye?
Çok daha var herhalde biraz.
Gerçekleşmesini istediğiniz bir proje var mı Kayseri'de?
Ya ben
Kayseri'de gerçekleşmesini istediğiniz bir proje var mı? Keşke şu yapılsa şehrimiz adına daha iyi olur dediğiniz bir durum var mı?
Tabii ben en çok yaşlılar için, böyle kendine bakamayan yaşlılar için bir bakım ev istiyoruz en azından. Kolay değil. Ben Yahyalıyım. Yahyalı'da bu daha çok şart lazım. İlçelerde hiç böyle bir şey yok. Kayseri'de var ama Yahyalı'da hiç böyle bir şey yok. Yahyalı olmasını daha çok isterim tabii.
Peki Yahyalı Belediyesi'nden memnun musunuz?
Yahyalı Belediyesi'nden memnunum tabii. Sadece sıkıntımız sürekli aynı belediye başkanının seçilmesi. Başka belediye seçilse daha iyi olur. Çünkü yeni gençler daha güzel görev yapar diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Osmanlı'nın ilk başkenti neresidir?
Konya olması lazım.
Teşekkürler. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Ferdi Tayfur.
Neden peki Ferdi Tayfur?
Çok millete mal olmuş bir sanatçıydı. Üzüldüm öldüğüne.
Peki bize bir parçasını söylemek ister misiniz?
Çeşme.
Onu söyleyin buyurun çok kısa.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Olay o. Başka bildiğim yok.
Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Ebru Gündeş.
Neden Ebru Gündeş?
Çünkü güzel sanatçı, saygılı sanatçı, güzel sesi var. Besteleri güzel, kendi saygılı olduğu için.
Peki, teşekkürler.
Ne? Konu ne?
Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
İbrahim Tatlıses.
Neden İbrahim Tatlıses?
Şarkısı güzel.
En sevdiğiniz parçası hangisi peki?
Mavi mavi, gözlerim masmavi.
Onu söyler misiniz bize çok kısa bir?
Yok söyleyemem, utanıyorum. Teşekkür ederim.
Sultanlar denilince aklınıza ne geliyor?
Anneler.
Sizin aklınıza neler geliyor?
Aynı anneler geliyor.
Teşekkürler. Mutlu bir evlilik neyle geçer?
Huzurda.
Sizce neyle?
Karşılıklı sevgi.
Sevgiden.
Peki yeni evlenecek gençlere birer anne baba olarak neler tavsiye edersiniz?
Gençlere en büyük tavsiyemiz birbirlerini sevmesi, saygı duyması.
Aşırı harcama yapmasın.
Peki. Son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Ben klibiyim ya. <laughs> İçişleri Bakanı karışır her işe. Öyle olursa evlilik huzur olur.
Sizler eşinize ne söylemek istersiniz peki?
Onu çok seviyorum.
Peki, teşekkür. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Hangi? Sibel Can.
Neden Sibel Can?
Daha güzel.
Allah ya Rabbi, Allah siz beni var ya.
Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti neresidir?
Nere ya orası ya? Vallahi var ya biliyordum ya. Bak şeyden.
Peki Osmanlı'nın ilk padişahı?
Osman Bey.
Peki Osmanlı'da üçüncü padişahımız?
Üçüncü. Vallahi onun Murat Bey.
Peki, teşekkürler. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Hiçbirine çıkmak istemem.
Neden peki?
Sevmiyorum.
Peki, teşekkür. Kayseri'de gerçekleşmesini istediğiniz bir proje var mı?
Valla projeye aklım yetmez. Ben köyden geldim.
Yani Yapılmasını istediğiniz bir faaliyet var mı? Keşke şu faaliyet olsa, şehrimiz adına daha iyi olur dediğiniz.
Hiçbir fikrim yok inan.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Hangi mahalle peki?
Esentepe.
Peki bulunduğunuz bölgede bir eksiklik var mı?
Var, okul eksikliği, ilkokul, kreş.
Peki, teşekkürler. Kayseri'de gerçekleşmesini istediğiniz bir proje var mı?
Vallahi ne diyeyim, proje olarak çok ama...
Örnek verir misiniz peki yani?
En önce bence üniversite var burada. Bir sürü okulumuz, hastanemiz, bilmem nemiz. Öğrencilere yurt yok doğru dilek.
Yurt, takviye olarak.
Ben kendimden çok öğrenciye yurt isterim. Millet bahçesi yapıyorlar. Millet bahçesine kim gidiyor? Dört tane zengin gidiyor, çocuğunu eğlendiriyor. Oraya harcanacak paraya yurt yaptırırlar.
Neyse ne?
Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Evet. Ama
Peki en sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Mahsun Şerif. Ben eski müziği severim. Mahsun Şerif.
Peki bize evet.
Musa Eroğlu.
Bize istediğiniz bir sanatçıdan bir parçasını kısa bir söyler misiniz? Çok kısa.
Mahsun Şerif'in mi?
Siz hangisini isterseniz.
Hı.
Fark et.
Boşuna gelmişim ben de dünyaya. Yalan dünya bomboşmuş bilmedim. Güvenmem gayrı dünyada kimseye. Gizli sırlarımı söylemem yara. Koskoca dünya bomboşmuş. Yeter mi oğlum?
Teşekkürler. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Vallahi hanımımla çıkmak isterdim. Gerçekten samimi söylüyorum. Bütün samimiyetini söylüyorum.
Neden peki?
Çok seviyorum.
Peki eşinize buradan bir parça armağan edecek olursanız veya bir şiir. Hangi parçayı armağan edersiniz?
Vallahi şiir de bilmiyorum. Bilmiyorum. Sevgiyle dolayı bir şey söylerdim herhalde.
Buyurun söyleyin.
Bilmiyorum ki şarkı söyleyemem yani. Sesim çok kötü.
Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Dostoyevski ile akşam yemeğine çıkmak isterdim.
Neden peki?
Çünkü düşüncelerini seviyorum.
Teşekkürler. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Hiçbirine gerek yok. Eşim.
Hiçbiri mi?
Eşim.
Eşiniz.
He. Bana göre ünlüdür kendisi.
Peki eşinize buradan ne söylemek istersiniz?
Selam söylüyorum.
Teşekkürler. Kartımızda Kayseri'de gerçekleşmesini istediğiniz bir proje var mı?
Selamünaleyküm. Ne projesi olacakmış? Tren geliyor işte. Başka ne olacak? Ne yapacak ki Kayseri'ye? Tren geliyor, her şey geliyor maşallah. Gelmedik bir şey yok.
Teşekkürler. Osmanlı'nın ilk başkenti neresidir?
Kayseri.
Hemen soralım. Kayseri'de gerçekleşmesini istediğiniz bir proje var mı?
Valla
Yenilik olarak. Şu yapılsa daha iyi olur.
ulaşım daha süreli süreçli olması lazım. Yok,
Ulaşımda ne gibi sorunlar var sizce?
ulaşımda mesela sabahlar otobüsler soğuk oluyor. Geç geliyor. Değil mi?
Teşekkürler.